Dünyada binlerce yıldır, belki de varoluştan beri demeliyiz, insanın insana ettiği aşağılama, üstünlük taslaması bitmiyor. Şekil değiştirerek devam ediyor. Dün kölelikti, bugün ırkçılık. Yani bu hal çeşitli değişikliklerle devam ediyor. Bu videoda size yeryüzünün normal olamayışının en büyük, en uzun sıkıntılarından olan ırkçılık mefhumunu bu kavganın bir parçası olmadan sadece bu konuda düşünme faaliyetinizde yardımcı olmak maksatlı insan ırklarının ne olduğunu, nasıl oluştuğunu ve gerçekte aslında kaç farklı ırk vardır sorularına akademik titizliğin altında ancak okey masası keyfiyetinin de üzerinde arada bir kıvamda anlatacağım. Öncelikle ırk nedir diyelim. Irk, toplum tarafından genellikle farklı görülen fiziksel ve sosyal niteliklere göre insanların gruplandırılmasıdır. Terim öncelikle ortak bir dil konuşanları ve sonrasında belirli milliyetten insanları anlatmak için kullanılmıştır. 17. yüzyıl itibariyle bu terim fiziksel yani fenotipik özellikleri işaret etmek için kullanılmaya başlanmıştır. Modern bilim ise ırk terimini sadece sosyal bir inşa olarak görmektedir. Sosyal inşa derken de ırk bireyin toplum tarafından koyulmuş kurallara dayanan kimliğidir. Her ne kadar kısmen gruplar arasında fiziksel benzerliklere bağlı olsa da ırk terimi fiziksel ya da biyolojik bir anlam taşımamaktadır. Peki ırklar nasıl oluşur? Geniş alanlara yayılan canlı türleri, yani sadece insan değil, hayvanat, nebatat, bilcümle mahlukat genellikle coğrafi alt türlere ve ırklara ayrılma eğilimindedir. Doğanın kanunu yani. İnsanlar da bundan soyutlanamazlar. Homo sapiens, insanlar da bölgesel insan grupları halinde birbirlerinden farklılıklar gösterirler. Örneğin İskandinavyalıların gözleri mavi ve tenleri açık renkli. Doğu Avrupalıların tenleri koyu ve gözleri kahverenklidir. İşte Uzak Doğu'da boylar kısa, gözler çekiktir. Bu farklılıkların çoğu büyük değişik çevre koşullarına karşı gelişen uyumlardan kaynaklanmaktadır. Örneğin tropikal ve subtropikal bölgelerde yaygın olan koyu deri rengi güneşin mor ötesi ışınlarına karşı bir uyumdur. Sizce yeryüzünde kaç tip ırk vardır? Irklar kalıtsal olarak birbirlerinden farklı olmasına karşın aralarında verimli nesiller oluşturabilen bölgesel insan topluluklarıdır dedik. Bu topluluklar arasında kesin farklılıkların görülmesi oldukça zayıftır ve insanlardaki tipik özellikler geniş bir alanda kademeli olarak ortaya çıkmakta.
Irkların ayrımı oldukça yapaydır ve saf ırk yoktur. Bazı bilim insanları insanlığı 30 ırka ayırırken diğerleri Kafkazoid, Mongoloid ve Negroid olmak üzere yalnız 3 ırk olduğunu kabul ederler. Yaygın bir şekilde kullanılan başka bir sistemde de insanlar 5 ırka ayrılmıştır. Bunlar demin saydığım Kafkazoid, Mongoloid ve Negroid'in yanı sıra ilaveten Amerikan Kızılderilileri ve Avustralya yerlileridir. Aslında bu sistemlerden hiçbirinin diğerinden daha fazla bir biyolojik değeri yoktur. Çünkü ırklar insanların yapay olarak oluşturdukları kategorilerdir. Biyolojik olarak doğru olan şey Homo sapiens türündeki coğrafi çeşitliliklerdir. Ve bu özellikler de günümüzde insanların göçler ile aynı bölgede birlikte yaşaması sonucu aslında ortadan kalkmakta. Irk testi yaptığını iddia eden kuruluşlar var. YouTube'da da bunu yaptıran fenomenlere denk gelmişsinizdir. Bu test aslında coğrafya analizi yapıyor ve sizin yüzdeler halinde hangi coğrafyaya ait genetiğiniz var, yani sen şu kadar Anadolulu, şu kadar Balkan, şu kadar Akdenizlisin, şu kadar Orta Doğulu diyor. İşte bunu buluyor. Hani bu testlere dikkat ederseniz aslında hiç de öyle saf bir ırk durumu yok. Küreselleşme ile insan ırkları arasındaki farklar zaman geçtikçe büyük olasılıkla daha da azalacaktır. Bu durum diğer canlılarda sayılamayacak kadar çok meydana gelen bir olaydır. Daha önce de dediğim gibi ırk denilen şey aslında bir coğrafi, sosyolojik, tarihsel veya fizyolojik bir tasnifleme, bir üstünlük aracı değil yani. Peygamber Efendimizin dediği gibi beyazın siyah olana, siyahın beyaz olana hiçbir üstünlüğü yoktur.